Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Videoya başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Hastayım, yani sesim falan değişik, haberiniz olsun. Hadi öyleyse açmaya başlayalım. Bundan bende vardı, bu tavadan da bende var ama neyse artık. Oh. Buna sinir oluyorum. Şimdi ben bunun arkasını nasıl açacağım işte. Sıkıntı burada. Hani kardeş... Oh. Bir şeyim de yok. Bir sıvırı bir cismi, ıvır zıvırı. Kartonla karton. Aha, yırttım. Evet. Cumartesi sürprizi videomu izlediyseniz zaten arkadaşlar ben de o şeyin aynısının olduğunu tahmin etmişsinizdir. Eğer izlemediyseniz de hemen şimdi izleyin, öneriyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bıçak, silgi bu arada bunlar. Bıçağımız. Ah, elimi kesti. <laughs> Şaka. Bir tane çorba kaşığımız. Sonra bunun ismini <laughs> bilmiyorum. Bir tane normal kaşığımız. Ve çatalımız. Çok güzel. Böyle bir tane bir çaydanlık var. Çay içer misiniz arkadaşlar? Bence içersiniz. <laughs> Tava. Bunu kullanabilirim aslında oyunlarında. Güzel yani. Sonra tencere kapağı çıkabiliyor. Kapatma çabaları. Kapattık ve bu. Evet, bunda çözemediğim bir şeyler var ama gene de size ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bu et herhalde. Sonra bu patates mi yoksa mısır mı ne? Ama mısır büyük ihtimalle, neyse. Havuç ve salatalık.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı. Belki size bir şey gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce yeni aldığımız bir şeyi daha göstermek istiyorum. Paten. Yeni aldık arkadaşlar. Belki bunu da videolarımda görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi o zaman video kapanıyor. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.